Sade vatandaş Bodrum'da ve Çeşme'de nasıl tatil yapıyor? Bodrum'un havuz eğlencelerine konuk olduk ve Alaçatı sokaklarını sizler için gezdik.
Bodrum'da eğlence ve lüks tatili. Alaçatı'da bol gezmeli çarşı turu. Su parkları, beachleri, güzelleriyle Bodrum eğlencelerinde neler yaşanıyor?
Jacuzziyi kurmuşsun.
Evet, yani ne yapalım? Seviyoruz yaşamayı.
Yaşamayı seviyorsun da ne kadar bunun maliyeti?
Bunun maliyeti bize yirmi bin liraya pahalı oldu ama değer.
yirmi bin lira.
Değer ama.
Alaçatılılar neden Çeşme bizden uzak olsun diyor?
Çeşme çarşı değil abi. Çeşme bizden uzak, Allah'a yakın olsun.
İlginç halk manzarasıyla Bodrum ve Çeşme'de neler oluyor? Halkın tatilinin nabzını tutmak için önce Bodrum'daki bir aquaparktayız. Çocukların en sevdiği yerlerden biri su parkları Bodrum'da.
Adın ne?
Can.
Can, kaç yaşındasın?
Dokuz.
Dokuz. Nasıl, güzel mi aquapark?
Evet.
En çok hangisinden zevk alıyorsun? Bak şurada bir tane ne bu? Piton mu? Anakonda mı? Ne?
Anakonda.
He.
Oradaki.
Bindin mi ona?
Evet.
Korktun mu?
Hayır. Çünkü daha önce yapmıştım.
Süper, eğleniyor muyuz babacığım?
Evet.
İsim ne?
Sefa Demir.
Sefa Demir, kaç yaşındasın?
Altı.
Altı yaşındasın. Nasıl gidiyor tatil?
Çok iyi.
Havuzu seviyor musun? Kaydın mı bunlardan?
Evet.
Korktun mu hiç?
Hayır.
Bodrum'un turistik papağanlarından biri de burada.
Merhaba.
Kolunuzu uzatın.
Fazla yaklaşmayalım. Merhaba.
Su parklarında, dev kaydıraklarda her yaştan insan görmek mümkün. Ama çocukluk günlerine geri dönerken terliklere dikkat etmek gerek. Bodrum plajlarına uzanıyoruz. Güzeller sürüyor plajların keyfini. Lüks beachlerde dans ve müzik hiç susmuyor.
Bu lüksün maliyeti de lüks elbette. Bir tarafta deniz, diğer yanda havuz varken bir de kendinize özel ayak jacuzzi'si istiyorsanız o da var Bodrum'da.
Jacuzziyi kurmuşsun.
Evet, yani ne yapalım? Seviyoruz yaşamayı.
Yaşamayı seviyorsun da ne kadar bunun maliyeti?
Bunun maliyeti bize yirmi bin liraya pahalı oldu ama değer.
yirmi bin lira.
Değer ama. Ya bütün kış boyunca çalışıyoruz, yazında yiyoruz.
Tabii bunun akşamları da var, onu katmıyorum araya.
Her gün para gidiyor diyor.
Tabii. Geldi, geldiği gibi gidiyor.
Yapacak bir şey yok.
Bodrum'u eğlence, Çeşme'yi de sakin bir tatil için tercih ediyor.
Eğlenmek için Bodrum, e, sakin bir yaşam istiyorsak, tatil istiyorsak Çeşme.
Keseye uygun.
Siz de eğlenceyi seviyorsunuz o zaman.
Biz eğlenceyi seviyoruz.
Bodrum'a geldiniz.
Evet.
Madem konusu açıldı, Çeşme'ye uzanalım. Alaçatı sokaklarında bir çarşı turuna çıkıyoruz. Alaçatı esnafı Çeşme adını duymak istemiyor.
Çeşme çarşı değil abi. Çeşme bizden uzak, Allah'a yakın olsun. Alaçatı otuz senedir buradayım. Alaçatı'ya pahalı diyorlar. Hayır, alakası yok. Alakası yok. Alaçatı gevrek sekiz lira, İzmir'de on lira. Ne, niye pahalıymış?
İlginç manzaralar takılıyor kameramıza. İşte İngilizceyi Türkçeleştiren bir motosiklet yazısı.
Lira var. Al bir tane. Bunu aldık otuz beşte.
Alaçatı esnafı duyarlı, sokak hayvanlarını da düşünüyorlar.
Ben burada gelirimi e, sokak hayvanlarına yapıyorum. on sekiz seneden beri burada her ay altı yedi çuval mama alıyorum sokak hayvanlarına.
Alaçatı deyince dondurma gelir akla. Alaçatı'nın İtalyan dondurmacısı bile öz be öz İtalyan.
Neden burada? Türkiye güzel, benim abi güzel, benim eşim süper. Burada geldi iki bin on, başladı. Onun için de tabii ki insan bana seviyor, ben de seviyorum. Bu çok.
İtalyanlar spagettiyi dondurmaya bile uyarlamış.
Spaghetto da Franco, eh. Orijinal, çok sıcak. Her zaman dikkat et lazım çünkü spagetti tabii ki çok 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 sıcak.